Merhabalar arkadaşlar. Bugün eksi on altı derece. Ben bugün yalnız gelmeye karar verdim. Çünkü biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı. Ee, köpek böyle zamanlarda biraz yoruyor beni. O yüzden tek başıma geldim. İnanılmaz. Eksi on beş derece olduğuna bakmayın. İnanılmaz güzel bir hava var. Ay, özledim köpeğimi bunu görünce. Harika. Güneş. O kadar güzel ki güneş. İnsanlar baksanıza gayet mutlu. Yaralı ceylan yaralı.